Herkese merhaba. Bugün sizinle bir kutu açılışı yapmak isterdim ama iki yüz sene önce çıkan bir ürünün kutu açılışını yapmak şu an pek mantıklı görünmüyor. O yüzden daha çok ürün hakkında biraz detaylı bilgi vermek istiyorum. Bakalım hangi ürünü tanıtacağız. Evet, ben teknolojiyi yakından takip eden ve teknolojiyi de güncel olarak kullanmayı seven birisiyim. Fakat teknoloji modasından pek hoşlanmıyorum. Mesela bir önceki telefonum iPhone altı idi. Uzun süredir iPhone kullanıyorum. iki bin on dört yılında çıkan bir telefonu şu an iki bin yirmi bir, yani yedi yıldır kullanıyordum. Bu konuda birazcık katıyım çünkü çok fazla böyle telefon değiştirmek, çok fazla günlük modayı takip etmeyi pek sevmiyorum. İşimi gördüğü sürece kullanmaya devam etmek gayretindeyim. Böyle de olmalı bence çünkü dünya bir telefon çöplüğü haline dönmek üzere. Elektronik atıklar çok fazla. Hatta geçen gün bir e, Türk e, bir oyuncu e, evim telefon çöplüğüne dönmüş durumda dedi. Çünkü sürekli olarak e, modayı takip ediyor, telefonu güncelliyor. Eski telefonu kimseye veremiyor. Çünkü içinde işte ne kadar e, silmiş olsa da tabii ki başkalarının eline geçmesinden korktuğu yazışmalar, fotoğraflar olabilir. E, bu yüzden onları evde muhafaza ediyormuş. Şu an diyor yani bir oda sadece diyor telefonlara ayırdım, oraya koyuyorum, oraya saklıyorum. Peki bu yani ne olacak? Ne kadar daha böyle devam edebilecek? Çünkü teknoloji sürekli ilerliyor ve sürekli bir değişim oluyor. Aslında teknoloji ilerliyordan kastımız e, çok fazla fark yok mesela. iPhone on iki ile iPhone on üç arasında çok fazla fark yok. E, yani incelemeniz lazım. Detaylı bir şekilde bakmanız lazım ki ki bunu kullanıcılar çok fazla anlayamazlar. E, işte işlemcisi şöyle, işlemcisi böyle. Bunu pek fazla e, anlayamazsınız. E, bu yüzden e, bu moda çok bana tehlikeli geliyor. Çünkü bütün dünyadaki değişimi düşünürseniz eğer herkes yeni çıkana doğru e, yönelirse e, bu gerçekten de çok e, farklı bir noktaya doğru gidiyor. Tabii bunun maddi bir kısmı da var. Teknoloji gerçekten çok pahalı. Hele ki son zamanlarda doların artmasıyla beraber teknoloji çok çok pahalı ve buna ulaşmak e, büyük bir külfet haline dönüştü. Şimdi e, telefonun artık ömrünü yavaş yavaş tamamladı ve ben de telefonumu değiştirmeye karar verdim. E, şu an tabii ki iPhone on üç, iPhone on iki, iPhone on bir gibi modeller var. E, fakat hem maddi olarak çok fazla olduğu için hem de e, benim işimi görebilecek düzeyde bir telefona ihtiyacım olduğu için ben iPhone X R'ı tercih ettim. Evet. Ve şunu söylemek istiyorum. Ben bunu internetten aldım. Hepsiburada'dan aldım. Ee, siz de gayet Rahat bir şekilde internetten elektronik eşyalarınızı alabilirsiniz. Ama dikkatli olun tabii ki. Güvenilir sitelerden olması lazım. E, ben diğer e, AirPods'u, MacBook'u, diğer telefonlarımı da internetten aldım. Genelde internetten almayı tercih ediyorum çünkü fiyatları biraz daha uygun oluyor. Ama e, Türkiye garantisi var mı yok mu? E, bunları sıkı bir şekilde inceliyorum ve içime sinen güvenilir sitelerden alışveriş yapmaya gayret ediyorum. E, neden iPhone X R aldım? iPhone X R iki bin on sekiz yılında çıktı ve üç sene oldu çıkalı. E, şu an e, mesela iPhone on bir ile özelliklerine baktığımda üç aşağı beş yukarı fiziksel olarak aynı. Birebir. Hiç fark yok. Gramına kadar aynı. Sadece kamera farkları var. İşlemci farkları var ve bunlar beni çok fazla etkilemediği için, beni çok fazla rahatsız etmediği için ben iPhone X R'ı tercih ettim ve e, kırmızı olan modelini aldım. Şu an kullanıyorum. Sizin de eğer bu şekilde takıntılarınız yoksa iPhone X R çok mantıklı bir seçenek. Ee, özellikle kutular çok inceldi ve kutuların içi tamamen boşalmış durumda. Sadece içinden bir tane kablo çıkıyor. O kablo da Type-C uçlu. Yani U S B uçlu bile değil. Eski çıkan iPhone'lardan çıkan kablolar U S B uçluydu. Şu uç. Şimdi bunlar da çıkmıyor. Şu an Type-C geliyor. Ve içinden şarj aleti dahi çıkmıyor. Önceden şu, e, küçük şarj aletleri kutulardan çıkıyordu. Şu an onlar da yok. Ben bununla beraber bir de hızlı şarj aldım. Yine, e, Apple'ın kendi orijinal ürünü ve, e, eski şarj aletleriyle bu telefonları şarj etmek biraz işkenceye dönüşüyor. üç, üç buçuk saat sürerken, e, bu yeni nesil şarj aletleriyle bu bir saat falan oluyor. Bir saatte işimizi hallediyoruz. Yani içinden herhangi bir kulaklık şu falan çıkmıyor. Zaten bunları daha önce duymuşsunuzdur. Şu an aynı şekilde devam ediyor. En çok, e, kutular hoşuma gidiyor. Çünkü kutuları çok ince ve kibar. Zaten bu tarz kutuları çıkaran da, e, iPhone'du. Apple çıkardı. Daha önce, e, Nokia'ların, Samsung'ların kutularını çok iyi hatırlıyorsunuz. Böyle kocaman kutular olurdu. İçinden bir sürü köpükler, bir sürü aksesuarlar. E, bunları iPhone yavaş yavaş, e, bitirdi. Şu an tamamen bitirmiş durumda. Kutularla ilgili konu açılmışken burada, e, küçük bir bilgi vermek istiyorum. E, Steve Jobs ilk iPhone yapıldığında hemen piyasaya sürmüyor. Bekliyor. E, çünkü kutusunu beğenmiyor. Yani kutusunun daha dar, daha küçük, ve, e, insanların sevebileceği şeyler olmasını istiyor. Kutu yapıldıktan sonra ürün, e, piyasaya çıkıyor ve gerçekten de, e, ilk iPhone'ları hatırlıyorum. Onlar kutularıyla çok fazla dikkat çekmişti. Çünkü o büyük kutulardan sonra küçük, e, minik kutular, sempatik kutular insanların çok çok hoşuna gitmişti. Bu gerçekten çok çok önemli bence de. E, hala bu kutular hoşumuza gidiyor ve, e, bu kutulardan sonra zaten telefon sektöründe büyük bir değişim oldu ve diğer markalar da artık, e, küçültmeye başladılar ve, e, insanların daha çok hoşuna gidebileceği şekilde ambalajlamaya başladılar. E, tasarım gerçekten çok önemli. E, teknoloji artık öyle bir hal aldı ki, e, normal bir modaya dönüştü. Yani bu bir moda artık. E, on iki çıktı. Hemen telefonunu değiştirip on iki alıyor. on ikiden sonra on üç çıktı. Hemen, e, on üç alayım gibi. E, bunu takip etmek gerçekten çok zor. E, ve, e, bence büyük bir sıkıntı. Çünkü on iki ile on üç arasında mesela ne kadar fark var? Bunu kimler hissedebilir? E, bu çok önemli konu. E, bunu sadece moda olsun diye veya, e, işte bir popülerlik kazanmak amacıyla değiştirmek bana biraz mantıksız geliyor. Çünkü, e, telefonlar biliyorsunuz içindeki piller özellikle, e, doğaya çok fazla zarar veriyor ve bunların eski telefonları geri dönüşüme vermiyoruz. Bizim ülkemizde böyle bir sistem şu an yok. Genelde çocuklara veriyoruz oynayın diye veya çöp atıyoruz. Atık bir şekilde kalıyor. E, hiçbir telefon gidip de geri dönüşüme atan ben görmedim. Çok az bu bilince sahip kişi. E, bu piller tabii ki bizim, e, doğamıza çok fazla zarar veriyor. O yüzden bu, e, teknoloji bu şekilde takip etmiyorum ve, e, bunu da kabul etmiyorum. E, bu çok mantıklı bir şey değil. Ama olabildiğince de geri kalmamak lazım tabii ki. Çünkü geri kaldığınız zaman zaten otomatikman o sizin kullanımınızı engelliyor. E, mesela iPhone'larda bu da çok hoşuma gidiyor. Ben yedi yıldır, yedi yıl önce çıkan telefonu kullanıyordum. E, tamam, e, güncellemeleri durdu ama işlerimi yine halledebiliyordum. Yani beni çok büyük bir sıkıntıya sokan bir durum olmadı. E, hele ki üç yıl önce çıkan bir X R kullanırken bu kesinlikle böyle bir sorun yaşanmayacak ve, e, çok rahat kullanacağım. Zaten kullanıyorum da, şu an hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Evet, son zamanlarda internette birçok video var. E, yıl iki bin yirmi bir X R hala kullanılır mı, e, şeklinde, e, YouTuber'lar inceleme yapıyorlar. Tabii ki kullanılabilir. Neden kullanılmasın? Yani üç yıl önceki teknoloji kötü bir teknoloji değil. E, iyi bir teknoloji. Çok rahat, e, sizin işinizi görecektir. Hatta fazlasını yapacaktır. O yüzden, e, bu konuda kafanızda bir soru işareti kalmasın. Şimdilik bizden bu kadar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere.